Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu akşamki yayınımızda şöyle bir 10-15 dakika içinde, bilemediniz 20 dakika içerisinde Samsun'un gündemini sizler için toparlayacağız. Ve Samsun'da bugün oluşan olayları hızlı bir şekilde sizlere özetlemeye çalışacağız. Bir anlamda Samsun'un Z raporunu sizin için çıkaracağız. 18 Ocak 2021 Pazartesi ve saat yaklaşık olarak 8'i çeyrek geçiyor, akşam 20.15. Size bugünkü bültenimizde hemen çok hızlıca şunları anlatacağım. Samsun'dan bir acı şehit haberimiz var. Bu haberle başlayacağız. Daha sonra Samsunspor haberlerine yöneleceğiz. Başkan Yüksel Yıldırım'ın şehirden ve taraftardan bir özür mesajı var. Ve yine transferdeki gelişmeler, bir golcü transferi ve ilave bir transfer daha söz konusu. Bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Devamında Gülsan Sanayi Sitesi'ndeki esnafın ödemeleriyle ilgili oluşan sıkıntılara bir müjdeli haber var. Ona değineceğiz. Kar yağışı Samsun'un bugünkü gündemi. Uzun zamandır beklenen kar Samsun'a düştü. Bununla ilgili bilgiler vereceğiz. Kartpostallık görüntüler var. Alaçam'dan bir sahtekarlık haberi var. Üzücü bir haber. Yine enerji nakil hattı hırsızlarına yapılan operasyon, uyuşturucu getiren, İstanbul'dan uyuşturucu getirilen gencin yakalanış hikayesi ve bir de çalıntı araç operasyonu var gündemde. Değerli izleyiciler, ilk olarak Samsunlu şehit haberiyle başlamak istiyorum. Şehidimize saygımız var. En öne o haberi aldık. Görev yeri Kuzey Irak'ta hayatını kaybeden uzman çavuş Emre Duman, memleketi Samsun'un Terme ilçesinde toprağa verildi. İstanbul Maltepe 23. Komando Tugayı'nda görevli olan ve görevlendirmeyle Kuzey Irak'ta bulunan Samsunlu uzman çavuş Emre Duman vefat etti. 23 yaşındaki şehidimiz cenaze işlemlerinden sonra Ordu'nun Ünye ilçesinde bulunan baba ocağında ilk önce helallik alındı, oraya gönderildi, oradan helallik alındı. Sonra cenaze askeri tören eşliğinde memleketi Samsun'un Terme ilçesi Taşlık mahallesinde bulunan Merkez Camii'nde öğle namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığına defnedildi. Cenazeye Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Terme Kaymakamı Murat Zadeleroğlu, Çarşamba Kaymakamı Şükrü Yıldırım, Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç, Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan, Terme Müftüsü, Çarşamba Müftüsü, polis ve jandarma ekiplerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Haber bu şekilde değerli izleyiciler. Allah şehidimize rahmet eylesin. Türk milletinin başı sağ olsun diyelim. Gelelim ikinci haberimize, Samsunspor ile ilgili haberler. Yüksel Başkan'la ilgili bir haber var. Haberi hemen şuradan bulayım.
Değerli izleyiciler, Yüksel Yıldırım sosyal medya kullanmayı çok seviyor Sayın Başkan ve bu sebepten dolayı da zaman zaman sosyal medyada başı belaya giriyor. Yani tabiri caizse. Onu çok iyi anlıyorum ben açıkçası. Ben de sosyal medya kullanmayı çok seven, <laughs> neredeyse bağımlılık düzeyinde bu sosyal medya hastalığı olan birisiyim. Tabii başkanımız sosyal medya hastasıdır demek istemiyorum ama başına bir zaman zaman son zamanlarda çok oluyor, onun için söylüyorum. Yüksel Başkan sosyal medyada yaptığı paylaşımlara verilen cevaplara bazen lüzumundan fazla kafa takıyor. Ve işte orada son vatandaşın birine kızmış, işte cümlesinin sonunu Samsun'da kalite bu kadarmış diye bir cümleyle bitirmiş. Talihsiz tabii, yani böyle bir şey olmaz. Sonradan üzülmüş kendisi de. Sevgili Samsunlular ve Samsunsporlular, aşağıdaki tweet mesajımda belli bir güruh son günlerde artarak devam eden art niyetli yaklaşımlarına cevap verirken kullandığım düşük cümlenin farkına geç vardım. Beni komik ve zor duruma düşürenlere cevap verdiğimi sanırken yanlışlıkla son cümlemin düşük olduğunun ve hiç istemeden sizleri kıran bir ifade halinde sarf ettiğimin farkına geç de olsa vardım. Özür dilerim. Arkamda dağ gibi duran siz değerli gönüldaşlarımın varlığı benim şu anki hayatımdaki en büyük motivasyon kaynaklarımdan biridir. Bu nedenle bu yanlış anlamın önüne geçmek adına sizlerden özür diliyorum ve en derin sevgilerimi sunmak istiyorum. Tek sevdamız Samsunspor demiş Yüksel Başkan. Şimdi ben Yüksel Başkan'ı çok sevenlerdenim ve Samsun halkının da Samsunspor taraftarlarının da kendisine minnet duyduğunu ifade etmek gerekir. Bu bir realite, bir gerçek. Sevmeseniz ne olacak? O olmasa Samsunspor'un ne olacağını kim ne bilebilirdi? Tabii ki kaybolmaz koca Samsunspor ama kim bilir ne cebelleşecektik. Şimdi hayallerimiz var. Çok beklemeden bir üst lige geçtik. Hayallerimizin peşindeyiz. Süper Lig'i hedefliyoruz. İşte transferleri konuşuyoruz. O mu olacak, bu mu olacak? Şimdi Yüksel Başkan'a benim naçizane, yani kabul buyurursa bir kardeşi olarak, bir Samsunspor taraftarı, Samsunspor Derneği'nin bir üyesi olarak, Samsun'da bir hani Samsun sever olarak, Samsunspor sever olarak küçücük bir tavsiyem var. Ya bu sosyal medyaya bu kadar takılma başkanım. Ya tamam seviyorsun, ben de seviyorum. Ben de çok kullanıyorum sosyal medyayı. Ama hani biraz bu Samsunspor ve Samsun gibi konularda biraz daha profesyonel destek almakta fayda var. Ya her çeşit insan var sosyal medyada. Yani eline klavyeyi geçiren istediğini yazıyor. Her şeye cevap vermek zorunda değilsin Sayın Başkanım. Samsun halkı senin değerini biliyor ve seni seviyor. Kendini yani böyle gereksiz adamlar için yıpratmamalısın. Gerekiyorsa şey al, ne denir ona? Bir profesyonel destek al. Kastım profesyonelden destekten kastım şu. Yani iletişim uzmanları var. Sosyal medyayı işte Devrimizin iletişim çağı, teknoloji çağı bu konuda size yardımcı olabilecek mutlaka şirketinizin içinde vesaire birileri vardır. Yoksa istihdam edersiniz. Samsunspor'un sosyal medya hesaplarını yöneten her kim ise o konuda iyi. Size de sizin hesabınızda o yönetsin. Açın bir telefon, ya şöyle bir mesaj paylaşmak istiyorum deyin. O yapsın paylaşımı ve doğru bir iletişim dili kullansın. Bir de teknolojiyi kullanarak işte gereksiz belki etiketlemeler veya işte görmek istemediğiniz bir takım olumsuz mesajların görünmemesini sağlamanın yolları da var. Onları bu profesyonel destek size sağlar. Efendim konu Samsunspor'dan açılmışken transferden de biraz bahsedelim. Eli kulağında her an haber bekleniyor. Bir sorun olmadığı takdirde Fransız asıllı golcü futbolcu Mathias Courreur diyeceğim ama şimdi <laughs> arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Geçen bir videoda Adana Demirsporlu bir futbolcunun ismini yanlış söylemişim ben. Özür dilerim, yani olabilir. Birader biz Samsun'da işte gönderdik gitti Pluma'yı. Bunun adı Pluma mıdır, Plumen midir, Pluman mıdır her neyse bunun ismini henüz TRT'nin spikerleri bize doğrusunu söyleyemedi. Ben de dedim ya üzgünüm, özür dilerim falan dedim ama çok takmış Adana Demirspor taraftarı bir arkadaşımız futbolcunun ismini Aysati mi, Abiyati mi demişim neyse artık. Şimdi onun için aklıma geldi diye söylüyorum. Efendim transfer edeceğimiz futbolcunun ön adı Mathias, bir kere ondan eminim de Kuryer midir, Kureya mıdır? Nasıl okunur? Fransızca okumak zor. İnşallah Pluma'ya benzemez de yani ismini çabuk öğreniriz. Golleriyle öğreniriz. Çünkü bu futbolcu Bulgaristan Ligi'nde Çernomore, Varna kentinin takımı. Bakın Karadeniz kıyısında bizim hemen karşımızda, öyle diyelim kuzey batımızda Varna kenti Samsun'a çok benzeyen bir şehirdir. Sahil kenti. Bu kentin futbol takımında bu sezon çıktığı 15 maçta tam 15 tane gol atmış bir golcü oyuncu. Transferi söz konusu, haber bekleniyor. Anlaşma aşamasında olduğu söyleniyor. Bakalım bu anlaşma gerçekleşecek mi? Yeri gelmişken söyleyelim, 276 profesyonel maça çıkmış. 32 yaşında ve kariyerinde 67 tane gol var bu futbolcunun. Diğer bir transfer beklentisi de Arnavut golcü, kanat golcüsü diyelim, kanat forveti Ardit Hoksaç, herhalde böyle okunuyordur. Ardit Hoksaç'tan bekleniyor ama ondaki bazı sorunlar var. Profesyonel sözleşmesi var tabii Arnavut takımıyla. O sözleşmeyle ilgili detaylar çözülebilirse bu futbolcu da Samsunspor'a gelecek. Efendim Samsunspor haberlerinden şimdi dönelim Gülsan Sanayi Sitesi ile ilgili haberlere. Ben hemen önüme açayım bunu. Gülsan Sanayi Sitesi'nde son zamanlarda ciddi eleştiriler vardı.
İşte esnafın ödeme problemleriyle ilgili. Bu konuyla ilgili Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler bir açıklama yapmış. Şöyle diyor Eyüp Güler. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan'la birlikte bir girişimde bulunduk. Toybelen Küçük Sanayi Sitesi'nden dükkan almak isteyen Gülsan Sanayi Sitesi esnaflarından alınacak %25'lik peşinatı %10'a düşürttük diyor. Yani böyle bir kolaylık sağladık diyor. Biliyorsunuz Canik ilçesinde bulunuyor Gülsan Sanayi Sitesi. Şehir merkezinden taşınması söz konusu. Epeydir ta Yusuf Ziya Yılmaz Başkanımızın döneminden beri böyle bir proje var. Şimdi bunun ilerletilmesi için çalışmalar devam ediyor. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile Samsun Valiliği, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, TOKİ işte hani kısa adı, arasında imzalanan bir sözleşmeyle İlkadım ilçesi Toybelen Küçük Sanayi Sitesi yapılmasına karar veriliyor. Burada 526 tane dükkan, 82 adet de ticari birim olmak üzere 608 tane iş yerinin inşaatı söz konusu. Altyapı ve çevre düzenleme projesi talep toplama çalışmaları devam ediyor. <clears throat> Efendim talep toplama devam ederken 15 Şubat'ta sona erecekmiş bu talepler. Öncesinde bazı Gülsan Sanayi Sitesi esnafı işte Eyüp Güler Başkan'a gidiyor, sıkıntılarından bahsediyorlar. Başkan da dükkan fiyatları, vade uzunluğu, KDV miktarı, peşinat gibi konularda indirime gidilmesi gerektiğini dile getiriyor. Esnaf böyle bir talebi bulunuyor. Başkan Güler de devreye giriyor, destek olmaya çalışıyor. Konuyu AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaarslan hanımefendiye aktarıyor. Çiğdem Hanım da kısa süredeki girişimlerin ardından %25 olan peşinat fiyatını %10'a düşürüyor. Ara ödemelerini de %7,5'lara indiriyor. Yani ödeme kolaylığı sağlıyor. Durum özetle böyle. Başkan demiş ki Hacı Eyüp Güler demiş ki bu kolaylıkların sağlanması için emeği geçen Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ve AK Parti Samsun Milletvekilimiz Çiğdem Karaaslan'a teşekkür ederim. Aynı zamanda esnaf ve belediye yetkilileriyle bir toplantı yapmaya çalışacağız. Sizler de orada diğer taleplerinizi iletme imkanı bulursunuz. Başka talepler de var diyor. Taksit vadesinin uzatılması, KDV indirimi, sabit fiyat indirimi gibi. Şimdi esnaf adına konuşan Turan Kandeğer isimli vatandaşımız da peşinat miktarının %10'a indirildiğini söyledi. Bu bizim için çok iyi bir şey diyor, mutlu etti diyor. Ve mağduriyet azaldığından bahsediyor.
İşte böyle KDV'nin de düşürülmesini istiyor. Vadeyi biraz daha uzatalım diyor. Tabii yani zor durumda esnaf. Bu özellikle koronavirüs meselesi ekonomik sıkıntıları arttırdı. Esnaf zor durumda. Konuya yardımcı olan bir sivil toplum örgütü başkanı olarak Eyüp Güler'e teşekkür ederiz tabii. Ve tabii ki belediye başkanımız Sayın Mustafa Demir'e ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Hanım'a da ilgisinden dolayı teşekkür edelim. Evet efendim, kar yağışı, Samsun'un beklediği kar yağışı bugün geldi. Ve öncelikle şunu söyleyelim. Çocuklar ve aileler, vakti olan aileler çok sevindiler. Fırsatını bulan karı doya doya yaşayabilecekleri iki mekan var Samsun'da malum. Kocadağ ve Akdağ gittiler. Karpostallık pozlar arasında uzun araç kuyrukları oldu. Çocuklar çok şendi, çok eğlendiler. Açıkçası şu açıdan da çok iyi oldu. Barajlar artık Samsun'da bile alarm vermeye başlamıştı. Hani barajlar doldu, su sıkıntısı şimdilik ertelendi diyelim. Konuyla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin ve Atakum Belediyesi'nin de açıklamaları var. İşte ben çok detaylarla sizi boğmak istemiyorum ama Büyükşehir Belediye'miz hemen ne diyor bakalım. Fen İşleri Daire Başkanı ekiplerin kar mücadelesi nedeniyle hazırlıklarını tamamladıklarını ve yolların kapanmaması için 23 greyder, 31 traktör kepçe, 10 adet yüklenici, 1 adet palet yüklenici, 3 adet dozer, 23 adet kar bıçaklı kamyon, 10 adet arazöz olmak üzere 117 iş makinesiyle çalışmaların aralıksız sürdüğünü belirtmiş Büyükşehir Belediyesi. Özellikle Vezirköprü ilçesinde yolda kalan araçlara yardım edilmiş. Kar kalınlığının 10 santimi aştığı bölgeler varmış. Araçların zincir takması konusunda kar olan bölgelerde belediye ekiplerinin uyarıları var. Karla mücadelenin 24 saat esasıyla devam edeceğini belirtmiş belediyemiz. Buna benzer bir şeyde karla mücadeleyle ilgili Atakum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün buna benzer bir şeyi var. Onlar da özellikle işte kendilerine bağlı olan yollarda Çamlıyazı, Kabadüz, Erikli hattı, Çatmaoluk, Akalan, Güney, Kasnakçı Mermer gibi hatlarda yoğun şekilde çalıştıklarını, Kocadağ'a çıkan zirve yolunda açık tutulduğunu belirtmişler. Bu arada hemen bir son dakika haberi var. Açıyorum. Samsunspor'un transferi. Evet, beklediğimiz anlaşma geldi değerli izleyiciler. TFF 1. Lig ekibimiz şampiyonluk için gönül verdiğimiz Yılport Samsunspor, Bulgaristan Ligi takımlarından Çernavore Varna takımının formasını giyen Mathias Courreur ile anlaşmaya vardı.
Beklediğimiz santrafor transferi gerçekleşti. Sözleşme imzalamak için yarın Türkiye'ye geliyor. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Samsunspor'a. Biliyorsunuz Tomane'nin sakatlığının uzamasından sonra santrafor transferi çok önemli bir hale gelmişti. Beklenen santrafor işte şey midir, bu mudur göreceğiz. Yani şunu demek istiyorum, ne kadar faydalı olacak göreceğiz. İnşallah faydalı olur. Önemli bir transfer. Yaşı itibariyle tecrübeli bir futbolcu ve Samsunspor'a önemli katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz bu transferden dolayı. Taraftarımıza da Samsunspor'a da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet değerli izleyiciler, şimdi arka arkaya başka haberler vereceğim. Alaçam'dan bir dolandırıcılık haberi var. Polis olarak kendini tanıtan birileri telefon marifetiyle 88 yaşındaki bir teyzemizi kandırıyorlar ve onun işte yanılmıyorsam 70 bin lira kadar parasını dolandırarak el koyuyorlar. Polis ekipleri bu dolandırıcılık yapan kişilerin peşinde.